Merhabalar, 7 Kasım 2023 sabahından herkese günaydın. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Kripto raporunda bugün neleri konuşuyoruz? Kısaca değerlendirerek başlayalım. Öncelikle piyasa ve verilere bir göz atıyoruz. Ardından haber akışı ve en son teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. MEXC ekranlarımıza piyasa geneline baktığımızda dünden bu yana belli bir aralıkta ilerleyen fiyatta satış yönlü grafiklerin ağırlıklı olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan Bitcoin tarafında özellikle dünden bu yana çok büyük değişiklik olmadan hareket ettiğini ve tekrardan önemli direnç seviyesi altında hareket ederken 34.845 dolar seviyesine fiyatlandığını, Ethereum tarafına baktığımızda ise Bitcoin'e paralel bir şekilde ilerleyerek 1886 dolar seviyesine gerilediğini ve MX tokenine baktığımızda ise dünden bu yana özellikle 2.76 seviyesinden 2.72 dolar seviyesine gerileyerek %0.99 değer kaybettiğini burada da görmekteyiz. Ve bir diğer taraftan MEXC platformumuz üzerinden baktığımızda yine makro verilerle birlikte piyasayı değerlendirecek olursak özellikle dün de söylediğimiz gibi fiyat ve yüzdesel bazda çok fazla hareket gerçekleşmediğinden dolayı Bitcoin'in 35.000 dolar seviyesi altına hareketini görsek de majörde aslında büyük tabloda hala boğaların ayıları oranla önde olduğunu söylemek mümkün. Global tarafta özellikle bugün ABD tahvil faizlerinin yükselişiyle dünden bu yana geri çekilen Nasdaq tarafında negatif korelasyona giden Bitcoin'in mevcut durumda özellikle altın ile trend bazında korelasyonun pozitif görünüme sahip olduğunu ve bu korelasyona ek olarak teknik olarak baktığımızda ise haftalık olarak bazda genel konjektürde baktığımızda Nasdaq ve Bitcoin tarafında yükseliş trendinde olduğunu söyleyebiliriz ki ABD borsalarının yükselişiyle Bitcoin tarafında da alım iştahını pozitif yönde arttıracaktır dedikten sonra makro taraftaki verilere geçecek olursak makro tarafta görece sakin bir 24 saati geride bıraktık. Piyasalar Fed'in sıkılaşma döngüsünün biteceği beklentilerini taşırken küresel piyasalarda risk iştahının yükseldiği kaydedildi. Yatırımcılar Fed'in gelecek yıl gerçekleşmesi beklenen faiz indirimlerine ilişkin tahminlerini öne çekerken swap piyasasında Haziran ayına kadar bir faiz indirimi olasılığı tümüyle fiyatlamalara girmiş durumda. Risk iştahının artış beklentisiyle altının 1976 dolara kadar gerilediği görüldü. Bu durum riskli varlık olarak görülen kripto para piyasaları içinse mevcut durumda pozitif havayı destekliyor diyebiliriz.
Ve ekonomik takvime geçecek olursak yarın özellikle FED Başkanı Powell konuşma yapıyor olacak. Kısa vadeli faiz oranlarının düzenlenmesinin baş aktörü olan Powell yatırımcıların takibinde olacak diyebiliriz. Ve makro verileri sunduktan sonra önemli haber akışına geçecek olursak kripto para piyasaları önemli haber akışının olduğu bir 24 saati geride bıraktı. Londra borsasından ilk haberimiz geliyor. Londra Menkul Kıymetler Borsası dikkat çeken bir iş ilanı yayınladı. Avrupa'nın en yüksek hacimli borsası olan Londra Menkul Kıymetler Borsası kripto para ve blok zincir tutkusuna sahip bir dijital varlık yöneticisi arıyor. Dev borsa bir dizi yeni altyapı çözümü ve ekosistemini geliştirmeye yönelik olarak alım yapıyor. İş ilanının blok zincir teknolojisini kullanarak geleneksel bir varlık alım satım platformu oluşturacağı duyurusundan sonra gelmesi ise dikkatlerden kaçmadı. Tabii şunu belirtebiliriz ki geleneksel finansın kripto para sektörüne burada yöneldiği görülmekte. Londra Menkul Kıymetler Borsası gibi en köklü borsalardan birinin bu hamlesi ise kripto para piyasaları için geleceği için özellikle pozitif görünümü destekliyor diye belirtebiliriz. Üstelik sadece finansal sektör değil, bankaların da bu yönde aksiyonlar alması görünmekte. Tüm bu hamleler hali hazırda regüle olan bu kurumların yakında kripto paralarında regülasyona tabi olacağını öngördüğünü bizlere işaret etmekte. Zira İngiltere kripto paralar ve stable coinler konusunda geniş kapsamlı regülasyonun işaretlerini şimdiye kadar çok defa verdi diye söyledikten sonra bir sonraki haberimize geçecek olursak dev Alman Bankası kripto para saklama hizmeti başlatması ile dikkatleri çekti. Almanya'nın 3. büyük bankası olan DZ Bank kurumsal yatırımcılar için kripto para saklamaya başlattı. Dev bankanın duyurusuna göre blok zincir üzerine kurulu dijital varlık saklama platformu hizmete girdi. Kasım itibariyle başlayan bu yeni hizmet kurumsal yatırımcılara ve özel müşterilere odaklanıyor. DZ yöneticisi Holger Meffert bankanın dağıtılmış defter teknolojisine önem verdiğinin de bizlere altını çiziyor diye belirttikten sonra bir diğer önemli haber akışımıza geçecek olursak kurumsallar tarafından geliyor. Kurumsallar boğa piyasasını ateşledi. Avrupa'nın özellikle en büyük dijital fon yönetim şirketi CoinShares tarafından yayınlanan en son rapora göre kripto raporu dikkat çeken veriler sundu. Raporda kripto para fonlarının 2021 boğa sezonundan bu yana en yüksek nakit akışı yaşadığı ifade edildi. Verilere göre kripto para yatırım araçları geçen hafta 261 milyon dolarlık net giriş gördü. Böylece ard arda 6 hafta boyunca toplamda 767 milyon dolarla tekabül eden pozitif giriş kaydetti. Bitcoin 228 milyon dolar giriş görürken Ethereum tarafına 17,5 milyon dolar giriş gördü. Solana ise 10,8 milyon dolarlık alımla pozitif giriş serisini sürdürdü diyebiliriz. Ve en son haber içeriğimize geçecek olursak FTX borsasından geliyor. İflas eden FTX borsası daha önce elindeki varlıkları satmak için mahkemeden onay almıştı. Borçlu olunan firmalara ödeme yapmak için yeni yollar arayan kayyum ekibi Grayscale ve Bitwise fonlarındaki 597 milyon dolarlık Bitcoin varlığını satmak için harekete geçti. Borsa ayrıca Ethereum ve Litecoin gibi varlıkların da satışını talep ediyor. Mahkemeden izin çıkması halinde toplamda 744 milyon dolar değerinde varlığın satışı için prosedür tamamlanacak diye belirttikten sonra kripto para piyasalarında aslında önemli gelişmeleri bir tarafa bırakıp özellikle dünden bu yana Bitcoin başta olmak üzere Ethereum ve MX token'indeki teknik görünüme geçmek istiyorum. Evet, Bitcoin'deki 4 saatlik özellikle görünüme baktığımızda dün de ifade ettiğimiz gibi hem burada fiyat ve RSI tarafında bir negatif uyumsuzluğun, yani düşüş yönlü bir negatif uyumsuzluğun oluştuğunu, direnç bölgesi altında hareket ettiğini ve burada düşüş yönlü bir formasyonda oluştuğunu belirtmiştik. Tabi alıcıların 34.189 altında 4 saatlik kapanış yapması durumunda altı destek bölgelerine bir geri çekilme oluşabilir ki burada önemli talep bölgesine denk gelen EMA 200 bölgesi de bulunmakta. 32.000 seviyesi hem de 31.000 bölgesi üzerinde. Buradan tabii olası tepkiyle birlikte hala düzeltmenin oluşabileceğini ve trendin değişmeyeceği yönünde bize sinyaller verecektir. Tabii burada tekrardan bu formasyonu bozması durumunda ise, yani 35.000 direnci üzerinde kalması ve tutunması ile birlikte bu formasyonun bozulacağı gibi 37 ve 38 direncinden bahsetmemiz mümkün olacaktır ki şu anki yapı itibariyle hala kırılımın yönünün belli olmamasıyla beraber 34.148 altındaki kapanışlarla beraber negatif sinyallerin oluşacağını belirtebiliriz. Ve bir diğer taraftan altcoin'lere geçmeden önce Bitcoin dominasyonuna baktığımızda ise aslında dünden bu yana çok büyük bir değişikliğin olmadığını ve dün de belirttiğimiz gibi ve ondan önceki gün belirttiğimiz gibi burada aslında Bitcoin tarafının yatayda hareket etmesi ve diğer taraftan dominasyonun da önemli direnç seviyesinden geri çekilmesiyle birlikte her ne kadar bazı altcoin'lerde aslında yukarı yönlü hareketler görsek de Bitcoin fiyatının sert geri çekilmesi ve dominasyon tarafında sert hareketler görülmesi durumunda altcoin piyasasında da bir dalgalanma hareketleri oluşabilir. Bunu da göz ardı edilmemesi gerektiğini belirttikten sonra hemen akabinde altcoin'lerin başta Ethereum olmak üzere bir teknik görünümüne bakacak olursak 4 saatlik özellikle zaman diliminde baktığımızda burada da Bitcoin'e paralel bir şekilde ilerlediğini ve negatif uyumsuzluğun burada da oluştuğunu, yani düşüş yönlü bir sinyalin oluştuğunu görebiliyoruz. Tabi burada hem formasyonun çalışması hem de düşüşü tetikleyen önemli direnç bölgesi ve destek bölgesi olan 1861 altındaki kapanışlarla beraber 1796 ve 1744 bölgeleri takip edilebilir. Tabi burada formasyonun bozulması için bu trendin üzerinde kapanışlar yapması, özellikle 1939 üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor ki 2000'li seviyelerden konuşmamız mümkün olsun. Fakat şu anki yapı itibariyle hem RSI'de hem de MACD tarafındaki negatif sinyallerinde göz ardı etmememiz gerektiğini belirttikten sonra hemen akabinde MX tokenine geçmek istiyorum. Evet, dün de belirttiğimiz gibi önemli aslında alıcılı bölgenin 2.51 ve 2.61 bölgesi olduğunu belirtmiştik. Bu bölgeden olası tepkiyle birlikte bu formasyonu yukarıya doğru kırması durumunda 3 ve 3.2 seviyelerine doğru yükselişi tetikleyen verilerle birlikte, yükselişi destekleyen verilerle birlikte yükseliş hareketini görebilmemiz kuvvetle muhtemel olabilir. Burada alıcıların aslında majörde koruması gereken en önemli destek bölgesinin 2.51 olarak karşımıza çıkmakta. Bunu da yatırımcıların göz ardı etmemesi gerektiğini belirttikten sonra biraz da borsamızda devam eden Launchpad etkinliklerine geçmek istiyorum. Mevcutta baktığımızda Launchpad etkinliklerine ilk karşımıza çıkan Kabuni ve Leader DAO için MX Token taahhüt süresinin devam ettiği görünmekte. Bir diğer taraftan Kickstarter etkinliklerine geçecek olursak da burada da gördüğümüz gibi ilk karşımıza çıkan TAI için Nodus Protokol ve X-Inu için MX Token taahhüt süresinin devam ettiği görülmekte. Sizler de MX Token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz dedikten sonra yine bize ayrılan yavaş yavaş sürenin sonuna yaklaştık. Sizler de MEXC Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Yarın kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.